Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün acaba diyoruz. Acaba piyasada iyi şeyler olabilir mi kripto piyasasında? Kanalımı takip edenler biliyor. Uzunca bir zamandır hep defansif, daha muhafazakar politikalar, stratejiler önerdim bu kanalda. Kabaca Ocak ayından bu yana böyle bir durumum var. Ama şu son dönemde yaşanan ve piyasalarda epeyce düşüşe yol açan şeylerden, olaylardan sonra bir de bakıp şöyle bu piyasada daha iyimser olmak için hangi nedenler var diye bir bakayım istedim. Ve baktığımda gördüm ki zaten sürekli takip ettiğim göstergeler, başlıcası likidite göstergeleri. Burada hani iyimser olmayı da gerektiren birçok sebep var. Bu videoda bu iyimser olmayı gerektiren e, konuları ele alacağız. Evet, şeyle başlayalım. Hani F E D konusundaki beklentilerle başlayalım. Biz geçen sene son çeyrekte neden iyimserdik? Neden bir altcoin sezonu bekliyorduk? Çünkü Fed'in dört ila beş faiz indirimi yapmasını bekliyorduk iki bin yirmi beş yılında. Sonra önce enflasyonun kafayı kaldırması, daha sonra Trump'ın tarife politikalarının gündeme gelmesiyle Fed'den olan beklentiler bire kadar inmişti. Yani iki bin yirmi beş yılında bir faiz indirimi olacak. yirmi beş baz puana kadar iş gelmişti. Oysa ki şu son gelişmelerden sonra resesyon kaygıları iyice artınca Fed'den yeniden dört beş faiz indirimi bekler duruma geldik. Şöyle bir bakalım. Bu gördüğümüz, ekranda gördüğümüz e, C M E grubun işte FedWatch aracı e, bu futures fiyatlamaları üzerinden beklentilerin olasılıklarını çıkarıyor. Şöyle beş ve daha fazla faiz indirimi beklentisi yüzde ellinin üzerine çıkmış durumda. Mevcut faiz oranı kaç? dört yirmi beş, dört elli. üç, üç yirmi beş aralığına inmesi yüzde elli ihtimal. Ya da hatta dört faiz indiriminin ihtimali de şunları toplayacak olursak altmış yetmiş yüzde seksen altı falan ediyor. Dolayısıyla böyle yüz seksen derece bir dönüş var beklentilerde. Benim de biraz daha ya bu piyasa yukarıya da gidebilir diye düşünmemdeki en önemli neden bu Fed'de dair beklentilerin değişmesi oldu. Şimdi gelelim ikinci nedenimize. Burada gördüğümüz total iki nedir yani? Altcoin'lerin piyasa değeri. Altcoin'lerin piyasa değeri Kasım ayında hızla yükselmişti. Bizler de epeyce iyimser olmuştuk. Görüyoruz ki fiyatlar o kadar geriledi ki Kasım'daki seviyelerine geri geldiler. Burası da toplam altcoin'ler. Birçok altcoin'de Kasım ayının da çok çok aşağılarına geldi fiyat. Dolayısıyla herkes momentuma göre hareket etmiyor. Değer kovalayan yatırımcılar da var. Yani ne diyorlar onlar? Ya fiyatlar burada çok uygun, bu da çok iyi bir coin, ben bunu alayım diye düşünüyorlar. Ee, bunun da zamanı gelmiş olabilir. Çünkü fiyatlar gerçekten oldukça uygun seviyelere geldi. Bu buradan daha aşağıya düşmez anlamında değil. Çok daha aşağıya düşebilir ama biraz uzun vadeli bir yatırımcı açısından temel değeri olan coinlerde buralar bir alım fırsatı olarak görünüyor. Ee, böyle bir manzara var. Başka ne var? Ee, biz yine hep neyi konuşuyorduk? Ee, likidite koşullarını konuşuyoruz. Fed'in faiz indirimi beklentilerini konuştuk. Bir de beklenti dışında gerçeklere bir bakalım. Ee, bu global M iki dediğimiz dünyadaki toplam likidite. Ee, bu dünyadaki toplam likidite hani e, merkez bankalarının politikalarının yanı sıra ticari bankalarının verdiği kredilerden falan da etkileniyor. Şöyle baktığımız zaman burada yeni tepeler gördük son bir ayda. Ee, ve şuraya bir trend çizgisi çekecek olur isek bayağı güçlü bir yükseliş görüyoruz. Ne zamandan beri? iki bin yirmi üç yılının Ekim ayından beri. Dolayısıyla bu global likiditedeki yükseliş de piyasayı destekleyecek bir şey. Çünkü biz biliyoruz ki bu global M iki yüzde seksen civarında bir korelasyonu var kriptoda fiyatlarla. Ee, ve bu biraz gecikmeli, yetmiş seksen gün gecikmeli yansıyabiliyor. Ee, dolayısıyla ileriye doğru bu da iyimser olmak için bir sebep olarak karşımıza çıkıyor. Başka ne var? on yıllıklar. on yıllıklar bir ara yedi seksene kadar, şey dört seksene kadar çıkmıştı. on yıllıklar tepe üstü aşağıya doğru geldi. bir puan kadar düştü. Şu anda üç seksen sekizde. Bu Trump'ın da istediği bir şeydi. Faizlerin gerilemesi. Faizlerin gerilediği ortamlarda ne olur? Hisse senetlerine, daha riskli varlıklara yatırım yapmak daha kolay olur. Çünkü e, herkes kendi parasıyla yatırım yapmıyor. Kredili yapılan yatırımlar da var. E, örnek olarak söyleyeyim. Binance'ten bundan iki üç ay önce kredi almak istediğimizde oradan kredi alabiliyoruz. Şey, teminat gösterip yüzde on civarında faiz vardı. Şimdi hani uzun vadeli faizi konuştuk. Şimdi kısaya, kısa vadeyi konuşuyoruz. Şu anda mesela bugün baktım, merak ettim, yüzde beşe gelmiş. Yarıya düşmüş yani. Neden? Çünkü hani kredi alıp da işlem yapma iştahı olan insanlar azaldı. Ama bu da bir taraftan da ne? Pozisyon taşımanın maliyetini düşürmüş oldu. Şimdi bu geçtiğimiz dönemde aman dibi satın alayım, şuradan yükleneyim, zararımı çıkarayım derken birçok acemi yatırımcı likidite oldu. Kaldıraç kullananlar da ağırlıklı olmak üzere. Şimdi bunların paraları nerede birikti? Daha sabırlı olanlarda, daha Balinalarda birikti. Yani bu da bir sermaye. Bunun belki bir kısmı kripto piyasasının dışına çıkıyordur ama buradan para kazanan traderlar bunu ileride ne, ne olarak kullanabilirler? Yakıt olarak yukarıya doğru da kullanabilirler. Ee, ve piyasada aşırı risk alanların, bu zayıf halkaların elenmesi de daha sağlıklı bir piyasa şeyin, buradaki sermayenin daha doğru yerlere yatırılabileceği bir, bir piyasa anlamına da gelebilir. Ee, benim Twitter adresim şöyle: kripto alt çizgi okul. Ee, burada paylaşımlarda zaman zaman yapıyorum. Özellikle en azından videolarımı paylaşıyorum. Ee, bunu da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Kripto alt çizgi okul Twitter adresi. Şimdi ne var? Bir Trump ailesi var. Şimdi bizi epeyce üzdü bunlar. Bu tarife meselesi nedeniyle piyasayı mahvettiler. Ancak kripto açısından bakıldığında Trump ailesi her hafta kripto ile ilgili yeni bir yatırım açıklıyor. Trump ilk döneminde kriptoya karşıydı. Ama muhalefete düştükten sonra ilk hareketi Trump N F T kartlarını çıkarmak olmuştu. Daha sonra bu Trump N F T kartları da bayağı satılmıştı. O zaman işte N F T'lerin popüler olduğu dönemde. Buradan kriptonun tadını almıştı Trump. Daha sonra ne yaptı? World Liberty Financial adında bir merkeziyetsiz finans şirketi kurdu. Öyle bir girişimi var. Oğulları yürütüyor. Demek ki merkeziyetsiz finans alanında da e, faaliyet yürütüyor. Yetinmedi bununla. E, ne yaptı daha sonra? Amerikan e, Bitcoin diye bir kripto madenciliği, Bitcoin madenciliği şirketi kurdu. Başka ne yaptı? Her ne kadar Binance tarafından yalanlanmış olsa da Binance'e ortak olmak için girişimde bulundu. Bununla da yetinmedi. U S D bir adında bir stablecoin e, çıkarmak için girişimleri var. Ayrıca yine bildiğimiz gibi çok piyasa için iyi olmadı ama Solana ağı üzerinde de Trump meme coin'ini, Melania meme coin'ini çıkardı. Yani benim diyen hardcore kriptocudan daha çok kriptoya derinlemesine bir ilgisi var Trump ailesinin. E, bu da hani bir gerçek. Şey tarafında, düzenlemeler tarafında da hani kolaylıklar oluyor. Şimdi Solana E T F'ini, e, X R P E T F'ini bekliyoruz. Doge E T F'ini bekliyoruz. E, Cardano A D A E T F'ini bekliyoruz. Hani bu sene içinde bunların olma ihtimali yüksek. E, onun dışında stablecoin'ler tarafında, stabil coin'ler tarafında bir yasa tasarısı var. Orada da ilerleme kaydedildi. Onun da hani en geç yaz aylarında e, devreye girmesi bekleniyor. Bu sayede bankalar stablecoin, stabil coin Amerika'da çıkarabilecek. Bu da yine kripto piyasasını destekleyebilecek bir şey. Başka ne var? Kripto altyapıları önceki boğa piyasalarına kıyasla epeyce gelişti.
Hani ben iki bin on yedi iki bin on sekizde hatırlıyorum. O dönemin altyapılarını hatırlıyorum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemini de hatırlıyorum. Şimdi de yine ağ üzerinde işlem yapıyorum. Şimdiki altyapılar çok daha kullanıcı dostu, çok daha işlem maliyetleri düşük, ölçekleme epeyce yükseldi. Yani azıcık üzerine yük binince eski kripto altyapıları hani tıkanırdı falan. O tıkanıklıkları da çok daha az görür oldu. Burada hani e, bu Ethereum'un katman ikileri oldu. Onlar ölçeklemeye çok şey e, sağladılar. Ayrıca Solana gibi, işte Sui gibi, e, Hyperliquid gibi hızlı ölçeklenebilir blok zincirleri hani ortaya çıktı. E, bu da altyapının da eskiye göre güçlü olması da iyi bir şey. Evet, böylece biraz imanımızı tazeledik kripto konusunda, her ne kadar bu kripto bizlerin canını çokça yakmış olsa da. E, tabii ki bunları söylemişken bunlar biraz daha orta vadeli bir perspektif ve bunlar piyasanın her an yukarıya dönebileceğini bize gösteriyor. Ama bu demek değildir ki bugünden yarına fiyatlar yukarıya dönecek. E, şu Bitcoin grafiğinde acaba şu Bitcoin bir önceki şu Mart ayındaki tepeyi yetmiş üç bin bölgesini tekrar bir ziyaret edebilir mi? Edebilir. Ben biraz kendi pozisyonum nakit Bitcoin ağırlıklıydı. Biraz daha Bitcoin'imi arttırdım. Şu, e, şu birkaç günde Bitcoin yani bu kadar dünyada sansasyonel olaylar olurken kuvvetli durdu diye düşünüyorum. E, daha henüz altcoin'lere yatırım yapmaya başlamadım. Onun sebebi de şu. E, altcoin'lerde ne var? Risk daha yüksek. Ve bir rally olacaksa öncelikle Bitcoin'in hareket edeceğini düşünüyorum. Onun için hani hala Bitcoin dominasyonunun yüzde altmış üçe geldiği bugünlerde hala Bitcoin'in daha sağlam bir e, alternatif olduğunu düşünüyorum kriptoda hani yatırım yapmak için. E, tabii ki biz bu güzel şeyleri söylüyoruz. Bir de riskler var. Onlardan da bahsetmezsek o zaman eksik bir şey söylemiş oluruz. E, nedir bu riskler? Başlıcalarını söyleyeyim. E, bir tanesi Amerika'daki resesyon, resesyon olasılığı. O ciddi bir risk. E, başka ve de bunun da ihtimali yüzde kırk, yüzde elli civarında ihtimaller söyleniyor. E, onun yaratacağı bir şey olursa, şöyle bir katastrofik bir ortam bugünkünden daha fazla olursa o bir sıkıntı yaratabilir. E başka ne olabilir? Bir de tabii ki jeopolitik riskler. Hani bunların da ne zaman olabileceğini kestirmek çok zor. Şimdi mesela İsrail-İran. İsrail ve Amerika'nın İran'a şey yapabileceği, saldırabileceği gibi şeyler konuşuluyor. Dolayısıyla hani ne zaman ne olacağını yüzde yüz bilemiyoruz. Onun için ben hala biraz daha sağlam taraftan kaldıraç kullanmadan, Bitcoin ağırlıklı, kenarda bir miktarda nakit tutarak yoluma devam ediyorum. Ama piyasada küt diye bir anda tık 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 yukarıya giderse de kenarda kalmak da istemiyorum. Durumlar böyle. Umut ediyorum ki faydalı olmuştur. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızda yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanala üye olmayı da değerlendirmenizi rica ediyorum. Görüşmek üzere. Selamlar.